iki yüz on birinci mektup. Bu mektup Mevlana Yar Muhammed Kadim Bedahşi'ye rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Mevlana'nın bir sözünü açıklamakta ve insanları kemale getirmek ve irşad etmek için lazım olan şartları bildirmektedir. Kıymetli kardeşim Mevlana Yar Muhammed Kadim'in güzel mektubu geldi. Bizleri sevindirdi. Hak Teâlâ sizi yüksek derecelerin en üstüne ve herkesi yükseltmeye ve irşad etmeye kavuştursun. Seçmiş olduğu peygamberi ve onun yüksek âli hürmetine duamızı kabul buyursun. Aleyhi ve aleyhimüssalatu vesselam. Sual. Mevlana aleyhirrahme Hazretleri kucağımda olan nazlı Hak Teâlâ idi demiştir. Böyle söylemek caiz midir? Cevap. Bu yolun yolcuları böyle şeyler çok söylemiştir. Bir salik tecelli-i suriye kavuşunca tecelli eden sureti, görünüşü Hak Teâlâ sanıyor. Büyük alim İmam-ı Rabbani Hace Yusuf Hemedani Hazretleri bu görünenler hep hayaldir. Bu hayallerle tarikatın çocuklarını yetiştirirler buyurmuştur. Biz de böyle söyleriz. Tasavvufu öğretmek için size izin verilmişti. Bunun üzerine faydalı birkaç şey yazıyorum. Can kulağıyla dinleyin. Davranışlarınızı buna göre ayarlayın. Tasavvufu öğrenmek için bir talip yanınıza gelince çok düşününüz. Bu yoldan size istidraç yapılabileceğini, yıkılabileceğinizi göz önüne getiriniz. Hele talebe gelince içinizde bir sevinç, bir rahatlık duyarsanız Allahü Teala'ya yalvarınız, ona sığınınız. Çok istihare yaparak ona tarikatı öğretmek uygun olacağını ve istidraç ve yıkılmak olmadığını iyice anladıktan sonra öğretiniz. Çünkü Allahü Teala'nın kullarına iş vermek ve onlarla uğraşarak kendi vaktini elden çıkarmak ondan izinsiz caiz değildir. İbrahim suresinin birinci ayetinde mealen Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan çıkarıp nura kavuşturmaklığın için buyuruldu. Büyüklerden biri ölmüştü. Şöyle bir ses işitti. Sen benim dinimde kullarıma karşı zırh giymiştin, öyle mi? Yani benim dinim üzerinde kullarıma hiç çekinmeden söylüyor, emrediyordun denildi.
Evet cevabını verdi. Kullarımı niçin bana bırakmadın? Gönlünü niçin bana vermedin? Buyuruldu. Size ve başkalarına verilen izin şartlara bağlıdır. Allahü Teala'nın razı olduğunu anlamadan iş yapmamak birinci şarttır. Şartsız, bağlantısız izin verme zamanı daha gelmemiştir. O zaman gelinceye kadar şartları yerine getirmeyi iyi gözetiniz. Haberleşmemiz lazımdır. Mire de böylece yazmıştım. Ondan da bilgi alınız. O zamanın gelmesi için ve şartların sıkıntısından kurtulmanız için çalışınız. Vesselam.